Karşıdan bakınca adam sanırsın. Gerçeği bir görsen kala kalırsın. Ettiği yemini duysan şaşarsın. Ağzından çıkanı laf mı sanırsın? Sağına soluna hep çamur atar, doğruyu şaşırtır, bin yalan katar. Bu riyayla bilmem rahat mı yatar, sürdüğü karayı ak mı sanırsın? Postuna bakarsan kuzu gibidir, cismine bakarsan insan gibidir. Sözüne bakarsan alim gibidir. Her insan oğlunu er mi sanırsın? Rehberi şeytandır, melek görünür. Her mevsim başka bir şekle bürünür. Yaldızı kazınsa pası görünür. Kirlidir kisvesi, pak mı sanırsın? Haddini bilmeden çıkar karşına, zalimden zalimdir gider ağrına. Elbet cevap verir Tanrı çağrına, yaptığı yanına kar mı sanırsın? İncitir mazlumu Allah'tan korkmaz, hak hukuk bilmez hiç kuldan utanmaz. Bu dünya hesabı ahirete kalmaz. İnsanlık nasibi var mı sanırsın? Burnu Kaf Dağı'nda, dev aynasında, zavallı bir cüce bilir aslında. Cehalet zinciri kolye boynunda, arlanma duygusu var mı sanırsın? E, o arkadaşa ithaf ediyorum bu şiiri. Arlanma duygusu var mı sanırsın? Arlanma duygusu var mı sanırsın? Ben daha ne söyleyeyim? E, münasebetsiz, mürüvvetsiz. <laughs> E, bu da ona gelmiş olsun. Git ona git benden selam söyle.
Git ona git benden selam söyle, selam söyle.
Aramasın artık hiç.
Hiç beni öyle.